Evet sevgili şehir halkı, Haloa'nın internet kafesini açmış bulunmaktayız.
Evet millet, şehrimize daha iyi hizmet verebilmek için kendime internet kafe açmışım valla. Gelip burada her gün Valorant, Minecraft oynayabilirsiniz.
Yaşa aşkım, çok yaşa. Gerçekten şehrimiz için çok büyük bir hizmet.
He valla Haloa çok büyük adamsın valla. Bu vatana senin gibi hayırlı insanlar lazım.
Oğlum sanki adam nükleer silah geliştirdi ya. Baksana şuraya, abartmayın, alt tarafı internet kafe açtı.
Hayırlı uğurlu olsun Haloa. Sağ olasın zengin.
Ali abi bu internet kafenin açılması çok güzel oldu ya. Çok canımız sıkılıyordu bizim de. Gelir artık burada oyun falan oynarız. Evet kardeşim ya, parkta her gün yakalamacılık oynamaktan sıkılmıştım. Güzel oldu burada internet kafenin açıldı. Evet, ben de belediye başkanınız olarak internet kafenin açılmasını onaylamış bulunmaktayım. Oley be oley, çok yaşa Haloa.
Haloa çok yaşayasın.
Hayırlı uğurlu olsun Haloa.
Sağ olasınız millet, sağ olasınız.
Ali abi hadi gidip bizim tayfayı toplayalım, sonra da gelip burada beraber P U B G oynarız. Evet kardeşim, gerçekten çok mantıklı. Evet beyler, hadi bakalım internet kafeye gidiyoruz değil mi? Hep beraber oyun oynayalım birazcık. Aynen öyle, her gün futbol oynamaktan sıkıldım ya, gidelim birazcık da Counter böyle ne bileyim P U B G falan oynayalım. Bence oraya gittiğimiz zaman bağlantılı Minecraft oynayalım ya, ev falan yaparız.
Evet, kendimize bir köy kurarız.
Ya neyse beyler, burada bunu tartışmayalım. Gidelim önce bir bilgisayarlara oturun da orada bakarız. Belki daha güzel oyunlar vardır. Aynen öyle beyler, hadi bakalım gidelim, çok heyecanlıyım gerçekten, şehrimize sonunda bir internet kafe açıldı. Haloa'nın ellerine sağlık ya, ilk defa şehre bir faydası dokundu.
Harbiden beyler çok güzel oldu ya bu internet kafenin açılması. Hadi bakalım girelim içeriye, Haloa'ya da bir selam verelim.
Vay vay, kimleri görüyorum burada. Hoş geldiniz çocuklar, hoş geldiniz internet kafeme.
Haloa hayırlı olsun ya, internet kafe açmışsın, çok güzel oldu bizim için, çok güzel oldu.
Harbiden ya, artık gelip burada istediğimiz bilgisayar oyununu oynayabiliriz. Hep beraber oyun oynayacağız biz. Haloa bize dört tane bilgisayar açar mısın?
Açarım tabii ki de çocuklar, siz gidin hangi bilgisayara oturmak istiyorsanız açın, ben buradan açarım orayı.
Ya Haloa, oyun oynamadan önce ben bir lavaboya gitsem ya, lavabo ne taraftaydı tam olarak?
Efekan oğlum şuradan dümdüz gideceksin, sağa döndüğün zaman bir koridor var, en baştaki kapıya gir içeriye.
Tamamdır Haloa, beyler siz bilgisayarların başına geçin, ben bir lavaboya gideceğim.
Haloa hayırlı olsun.
Bu arada hayırlı olsun demeyi unuttuk.
Sağ olun çocuklar, sağ olun, her gün bekliyorum sizi buraya.
Evet hadi bakalım, lavabo burası galiba, aynen hı. Bu koridorun sonunda ne var ki? Baksana orada bir kapı daha var. Burada bir yazı var, ne diyor? Personel harici giremez. Allah Allah, ne var ki burada Haloa girmemizi istemiyor buraya acaba? Haloa var ya burada kesin bir şeyler karıştırıyor, bizim buraya girmemiz lazım, ne var ki acaba burada? Baksana buraya yazı koymuş, kimsenin buraya girmesini istemiyor. Dur bakayım, gidip bizimkilere hemen haber vermeliyim.
Hadi bakalım beyler, buradaki bilgisayarlar iyi gibi ya. İki tane karşılıklı bilgisayar açalım. Aynen öyle, bebek askerle ben bu tarafa otururuz, siz de Efekan'la şu tarafa oturursunuz. Vallahi beyler güzel olur doğrusu. Hadi bakalım oynamaya başlayalım. Şu efekan nerede kaldı ya?
Ali abi, bebek asker, bebek polis, buraya bakın çabuk, size çok önemli bir şey söylemem lazım. Efekan kardeşim ne oldu, yoksa tuvalet mi bozuktu? İstiyorsan eve kadar git de gel. Aynen Efekan kardeşim, bekleriz yani seni, sıkıntı yok. Ya ne tuvalet bozulması, durun bir saçmalamayın.
Arka tarafta gizli bir oda var, içeriye girilmez yazıyor. Haloa kesin orada önemli şeyler saklıyor.
İyi de oğlum bu sonuca nereden vardın yani, adam orada kendine özel bir oda yapmış olabilir, girmenizi istemiyor olabilir.
Ya alt tarafı bir internet kafe, odada en fazla ne olabilir ki beyler, oraya kesin bakmamız lazım. Orada çok önemli şeyler olduğuna eminim.
Efekan kardeşim saçmalama ya, gel oyun oynayalım, boşver başımıza iş açma şimdi, Haloa bizi çok kızar öğrenirse.
Ya gelin abi benimle beraber gelin.
Beyler ben burada sizi bekliyorum o zaman, Haloa'yı oyalarım ben, fark etmesin sizi. Haloa Haloa ne haber, nasılsın, iyi misin?
İyi vallahi oğlum, görüyorsun yani iş güç koşturuyoruz buralarda. Sen nasılsın, ne yapıyorsun bakalım?
Gelin Ali abi benimle beraber gelin, işte burası, baksanıza.
Hadi kardeşim girelim bakalım, girelim de için rahatlasın.
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum, biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Baksanıza burası ne böyle, içeride kutular falan var, bilgisayarlar var. Hı, bu da ne?
Ali abi bu baktığım şeyi görmeniz lazım. Baksanıza şuraya, bu da ne böyle?
Kardeşim bu, bu bir atari. Bayağı eski görünüyor, baksanıza şuna, resmen bir tarihi eser.
Ali abi bununla kesinlikle oyun oynamamız lazım, baksanıza şuna.
Efekan kardeşim görmüyor musun ya, bozuk yazıyor, nasıl oynayacağız? Oyunun ismi de dünyaların yok edicisiymiş ama bozuk, ben de çok merak ettim de oynayamayız ki bozuksa.
Ali abi bebek asker, bu makine gerçekten çok güzel, benim bunu kesinlikle denemem lazım.
Efekan deneyemezsin ki oğlum, bozuk diyor, baksana şuraya.
Ya abi belki çalışıyordur ya, bıraksanıza deneyeceğim ben.
Of Efekan deneme şunu. Hadi beyler çıkalım buradan, gidip oyun oynayalım, bizim burada ne işimiz var ya, Haloa gelip kızacak birazdan.
Vallahi ben bu aleti deneyeceğim, baksanıza denedim hiçbir şey olmadı. Gördünüz değil mi Ali abi, hiçbir şey olmadı işte, baksanıza, hadi bakalım. Aa! Ne oldu az önce, benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Makine patladı resmen.
Kardeşim benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Olamaz beyler, bu da ne? Bunu, bunu biz mi yaptık?
Ali abi bu, bu da neyin nesi böyle?
<laughs> Beni serbest bıraktınız çocuklar. Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Müsaade edin kendimi tanıtayım. Ben dünyaların yok edicisi.
Ne, dünyaların yok edicisi mi? Ne istiyorsun bizden? Ne istiyorsun?
Kardeşim bu bayağı tehlikeli bir yaratığa benziyor.
Ben bir Atari oynuyorum ve siz beni serbest bıraktınız. Şimdi bu şehri sizin başınıza yıkacağım.
Olamaz Ali abi, kaçsak iyi olur. Geliyor bu yaratık peşimizden.
Kaçmayın, gelin buraya.
El oğlum bir şey diyeceğim, ben bir patlama sesi duydum, sen de duydun mu?
Yok vallahi hala ben bir patlama sesi falan duymadım. Aslında duydum, kesin bizimkiler bir işler karıştırıyor ya. Umarım kötü bir şey yapmamışlardır. Şey yan tarafta çocuklar torpil patlatıyor hala, onun sesi yani.
Ha ne bileyim oğlum, dedim dükkandan falan mı geliyor acaba?
Kaçın beyler kaçın, bebek polis çabuk buraya gel.
Bebek polis kardeşim çık dışarıya çık. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Hı, bir dakika, bu da ne?
La oğlum dünyaların yok edicisini kim çağırdı?
Gelin buraya çocuklar, gelin, benden asla kaçamayacaksınız. Hepinizi yok edeceğim.
Beyler ne oluyor ya, bu arkamızdan gelen yaratıktan neyin nesi? Kanka uzun hikaye, sonra anlatırız.
Aynen öyle.
Kaçın beyler kaçın.
Ee yeter bu kadar birader, yettin ama sen ya, iki saattir koşuyoruz, seninle mi uğraşacağız biz? Alt tarafı bir internet kafede oyun oynayalım dedik, mahvettin günümüzü ya, yeter bu kadar.
Efekan kardeşim ne yaptığını sanıyorsun sen? Kaçalım gidelim, görmüyor musun yaratık peşimizde.
<laughs> Bu ne cesaret böyle çocuk? Bana kafamı tutuyorsun yoksa ha? Söyle bakalım.
Sana kafa falan tuttuğum yok, defol git bu şehirden, bize bulaşanın sonu kötü olur bak. Sen bizi tanımıyorsun oğlum, biz Minecraft parodileri şehri çocuğuyuz yani.
Efekan yaratık birazdan içimizden geçecek, kaçalım gidelim buradan. Evet Efekan, bence de yaratığa artistlik yapmanın zamanı değil şu an, gidelim buradan.
Tamam o zaman, siz de anlayacağınız dilden konuşma zamanı geldi. <laughs>
Ne, ne demek istiyorsun sen, nasıl yani? Bir dakika Ali abi, kaçalım gidelim.
Gelin bakalım buraya. <laughs>
Lan yaratık gözünden lazer atıyor, kaçın beyler kaçın.
Olamaz, öldürecek hepimizi, geliyor peşimizden.
Efekan ne yaptın oğlum sen, ne yaptın? Yaratığı çok fena kızdırdın. Beyler şu ileriden dağılalım yoksa hepimizi yok edecek. Bebek polis kardeşim biz kaçtık da Efekan ve Ali kurtulamadılar. Evet galiba galiba yaratık onların işini bitirecek. Şu yaratığa baksana oğlum, bu nasıl bir şey böyle? Harbiden oğlum baksana şuraya, bunlar nasıl bir yaratık kaçırmış böyle? Hı, olamaz, Efekan'ın peşinden gidiyor kardeşim.
Hayır hayır bırak beni, benim peşimden geliyor, diğerleri kurtuldu.
Gel bakalım buraya Efekan, artistlik yapıyordun, ne oldu velet? Benden kaçamayacaksın oğlum, bitireceğim senin işini, bitireceğim, gel buraya.
Çok yoruldum, daha fazla kaçacak gücüm kalmadı, ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Galiba köşeye sıkıştım, olamaz, baksana şuraya.
<laughs> Ne oldu evlat, köşeye mi sıkıştın, korktun mu yoksa? Son duanı et bakalım çocuk, bana yaptığın artistliğin bedelini ödeyeceksin.
Ulan oğlum biz seni dışarıya çıkardık, daha ne istiyorsun? Sen o atari makinesinin içinde sıkışıp kalmıştın, seni dışarıya çıkardık, hala bize kötülük yapma derdindesin.
Adım üstümde, ben dünyaların yok edicisiyim. Her şeyi yok edeceğim ama buna seninle başlayacağım. Bana artistlik yapmayacaktın çocuk.
Tamam birader özür dilerim ya, ne kadar çok abarttım, bilseydim bu kadar alınacağını yani yapmazdım artistlik. Sen de ne kırılgan bir şey çıktın ya, korkunç bir yaratıksın, trip atıyorsun bana resmen.
Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Evet hadi bakalım, şimdi benim sıram, gel bakalım buraya, al sana. Oo.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Az önce Bombardino Krokodilo geçti ve patlattı dünyaların yok edicisini bombayla. Baksana şuraya ne hale geldi, son anda kurtardı beni.
Oo, yardım et.
Baksana şuraya, hayatımı kurtardılar resmen.
Efekan evlat işte buradasın, iyi misin sen evlat, iyi misin? Hayatını kurtardık senin. Aynen öyle, sana bir şey olacak diye çok korktum.
O yaratığı bombalarımla mahvettim resmen.
Hı, Tung Tung Sahur çetesi son anda geldiniz, hayatımı kurtardınız resmen. Size var ya ne kadar teşekkür etsem azdır.
Ne demek evlat, iki saattir sizi takip ediyoruz, bu yaratığın senin peşinden geldiğini gördük.
Ve o yaratığın işini bitirdik, baksana şuraya.
Zaten bizim bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Bombardino Krokodilo halletti.
Tabi beyler, ne sandınız siz beni?
Çok sağ olun, bu yaratık atari makinesinin içinden çıktı ve şehrimize saldırdı. Hepimizi yok edecekti. Hatta ismi dünyaların yok edicisi.
Yardım edin lütfen.
Siz bizim dostlarımızsınız, böyle yaratıkların size zarar vermesine tabii ki de izin vermeyeceğiz yani.
Çok teşekkür ederim. Hayatımı size borçluyum.
Hele oğlum, siz niye bilmediğiniz işlere burnunuzu sokuyorsunuz? Baksanıza şuraya, şehrimiz ne hale geldi.
Harbiden Tung Tung Sahur çetesi olmasaydı var ya şehrimiz neredeydi şu an.
Teşekküre gerek yok fakir.
Teşekkür etmedim ki oğlum zaten.
O zaman çok fena ayıp ettin kanka, bir teşekkür hak ettik bence.
Ya özür dileriz hala, yani bilmeden bir hata yaptık. Biz yapmadık oğlum, sen tek başına yaptın, hepsi senin başının altından çıktı.
Aynen öyle, bizim bir suçumuz yok, hepsi Efekan'ın suçu. Ya tamam, kesin sesinizi, Efekan'ı suç atmayı bırakın, bir daha sakın böyle bir şey yaptığınızı görmeyeyim, tamam mı? Yoksa vallahi sizin için çok kötü şeyler olur. Bombardino Krokodilo olmasaydı bitmiştik.
Eyvallah Kerem komiser, biraz daha övsene beni ya.
Neyse hala özür dileriz, hakkını helal et. Evet bir daha söz veriyoruz, böyle bir şey olmayacak.
Hele oğlum tamam, sizin canınız sağsa bir sıkıntı yoktur. Ama dediğim gibi bir daha sakın siz böyle şeyler yapmayın.